Bir kez daha günaydın. Bu kez ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Piyasaları da konuşacağız. Birazdan Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız bizimle birlikte olacak. Beykoz Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı. Hocamıza hoş geldiniz diyelim. Gündemin satır başlarını şöyle hızlıca bir aktaralım. Ee, bir kere küresel borsalarda satışlar var. Ee, piyasalarda havanın biraz bozuk olduğu bir haftaya başlıyoruz. Doların dünyada güçlenmesi, özellikle dolar endeksinin yüz on dörde çıkması yine gündemin satır başlarında yer alan, e, öne çıkan bir e, başlık. İçeride dolar T L de yeni haftaya on sekiz kırk beş seviyeleriyle başlıyor ki bu yılın e, zirvesi aslında. Ee, özellikle Fed'in e, verdiği şahin e, mesajlar ve piyasada yarattığı satış dalgasının e, bir parça e, biraz daha ivmesini artırdığını görüyoruz. Yeni haftaya e, başlarken e, dünyada artan resesyon e, kaygısının da burada etkili olduğunu söyleyebiliriz. E, bu arada yine e, İtalya'da resmi olmayan sonuçlara göre seçimi aşırı sağcı bir aday kazanmış gibi gözüküyor. İngiltere'de yeni hükümetten beklenen o büyük harcama paketinin etkisiyle sterlinde yüzde beşin üzerinde bir düşüş var ki sterlin tarihi dip seviyelere e, gelmiş durumda. Orada da yansımalar yakından takip ediliyor. İngiltere'de yeni hükümet büyük bir vergi indirimi ve harcama paketi planlıyordu, hatırlayacaksınız. İçeride Hazine Bakanı Nebati, Suudi Veliaht Prens Selman'la görüştü haberleri var. Yine gözler Rusya-Ukrayna cephesi hattında yaşanan gelişmelerde dört ayrılıkçı bölgenin referandum sonuçları belli olacak bu hafta. Bu arada Putin kısmi seferberlik ilan etmişti ve seferberlikten kaçış cezasını artırdığı haberleri de var. Cumhurbaşkanı Erdoğan İTO'da konuştu. E, yatırım çağrısı yaptı. Kamu bankalarından ucuz krediyle yatırım yapın dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan büyük liderler bile faiz düşürmenin faydalı olduğuna karar verdi. Mesela Putin de faiz düşürmeye başladı şeklinde bir e, tespitte bulundu. Enflasyonu faiz oranlarını artırarak kontrol altında tutma anlayışı artık hiç kimse tarafından dile getirilmiyor. Dile getirilse bile ciddiye alınmıyor ifadesi de dikkat çekiciydi. E, TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'ın açıklamaları var. Ee, özellikle konu e, kredi, faiz ya da kur değil, e, yüksek enflasyon şeklinde bazı tespitleri var. Merkez Bankası faiziyle tüm faizler arasında bağlantı koptu. Ee, sık değişen regülasyonun yarattığı belirsizlik içinde de bankalar kredi vermekte zorlanıyor. Yani sorun kredilerde değil, soruna sebep olan yüksek enflasyonda konuyu aramalıyız şeklinde bir tespit. Bugün imalatta kapasite kullanım oranı ve güven endeksleri açıklanacak. Bu hafta Cuma günü S and P'nin Türkiye not değerlendirmesi var. Bu arada bu hafta yine borsada otuz Eylül V İ O P'da vade sonu yükümlülükler için son gün hatırlayacaksınız. Özellikle finansallar tarafında ciddi bir sıkıntı yaşanmıştı. Geçen hafta bankacılık endeksinin yüzde on üç değer kaybettiğini de gördük. Bunun yansımaları izlenirken bu vade sonu meselesi yükümlülükler için son gün olması da yine yakından izlenmesi gereken bir başlık olacak bu hafta. Aracı kurumlar arasında hisse nakit yükümlülüklerinin yerine getirilmesi gereken bir hafta olacak ay sonu olduğu için. Bütün bunların yansımaları takip ediliyor. Bu arada dışarıda Powell ve Lagarde'ın konuşmaları var. Verileri izleyeceğimiz bir hafta. Ayın son haftası, artık Ekim ayına da geçeceğiz. Biz e, Profesör Doktor Sinan Alçın hocamıza bir soralım. Hocam, geldiğimiz durum itibariyle şimdi dışarıda böyle alarm veren bir durum var. Doların özellikle bu kadar güçlü bir şekilde artması, borsalardaki sert kayıplar. Biz hem bundan etkileniyoruz hem bizim kendimize özgü sorunlarımız zaten var. E, ne dersiniz, böyle çift e, katmerli bir etkiyle bizi ne bekliyor Ekim, Kasım ve Aralık aylarında? Sonbahar için e, mevcut koşullarda ne öngörüyorsunuz?
Evet, aslında sonbaharın gelişi bahardan itibaren görünmüştü. Özellikle o dönemde anımsayacak olursak Fed'in faiz artırımlarına başlamış olması dolar endeksinde hafif bir yukarı yönlü hareket yaratmıştı ve sonbaharın da sert geçeceğini defalarca da konuştuk sizle de. Çünkü burada aslında çoklu belirsizliğin ve riskin bir arada olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani bir taraftan evet küresel enflasyonun hem Amerikan ekonomisinde hem diğer gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde yaratmış olduğu tahribat. Ama diğer tarafta Rusya-Ukrayna savaşının devam ediyor oluşu ve daha da belki uzun süre devam edecek oluşu, bu yöndeki sinyallerin artmış olması. Öte yanda Çin'deki e, büyüme trendinin aşağıya doğru dönmüş olması ve e, bunun geçici bir dalga değil de artık Çin'de e, nihai bir yavaşlamaya işaret ediyor oluşu. Yine Rusya-Ukrayna savaşının e, Avrupa üzerinde yaratmış olduğu e, enerji sıkıntısı, enerji arz güvenliği ve buna bağlı e, aslında artık kriz diye de ifade edebileceğimiz enerji krizinin yine sonbaharla birlikte bütün Kuzey Yarımküre'de ama ağırlıklı olarak Avrupa genelinde ciddi anlamda sanayide durma ve genel olarak da sektörlerde büyük problemlere yol açabileceği bir görünüm. Bu adım adım geldi ve bugün gelinen noktada işte hem İtalya'daki sağcı popülist iktidarın ortaya çık, çıktığı tablo, öte yandan Britanya'da, İngiltere'de yeni hükümetin bir anlamda Reaganizm benzeri bir politikaya gidiyor oluşu, acaba o bölgede de tarih tekerrüre mi girecek sorusunu da gündeme getiriyor. Çünkü anımsayacak olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde seksenlerin başından itibaren uygulanan e, genişlemeci politikalar özellikle kesimler arasında, yani e, ülkede yaşayan yurttaşlar arasında gelir dağılımı da büyük ölçüde bozmuştu. Daha sonra bu İngiltere'de de Thatcher tarafından uygulanan bir politikaydı. Bugün itibariyle de Truss'ın da benzer bir patikaya girme niyetinde olduğunu ve bu yönde adımlar attığını görüyoruz. Bu da Pound'un özellikle Amerikan doları karşısında tarihsel olarak güçlü biçimde gerilediği bir durum ortaya çıkarttı. Bu da tabii bize şunu anlatıyor. Yani bütün bu riskler, özellikle bu iki bin yirmi iki yılıyla birlikte ortaya çıkmış olan ve artık sonbaharda etkilerini daha da artırmış olan ya da sonuçlarını görmeye başladığımız bu etkilerin aslında yeni yılla birlikte de belki de katlanarak devam edeceği bir görünüm bizi bekliyor. Çünkü yeni yılla birlikte işte Avrupa'daki enerji krizinin daha da ağırlaşacağı, çünkü Kuzey Yarımküre'de kış ayları anlamına geliyor. Öte yandan yine Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın belki başka bölgelere de sıçrayabileceği veyahut da bir dünya savaşının provasının yeniden sahneleneceği bir yapıya doğru yöneldiğimizi gösteriyor. Çin'de ise işte iki gün önce de çeşitli işte daha sonra yalanlanmış olmakla birlikte haberler çıktı ve orada da bir bu ekonomideki yavaşlamanın siyasi anlamda da ciddi bir kırılma yaratabileceği, öte yandan Tayvan'la olan ilişkilerinde her an bir sıcak çatışmaya dönüşebileceği bir riski barındırıyor. Türkiye açısından da biz tabii dünyada bu fırtına olurken bizim kendi iç ekonomimizde de benzer biçimde bir tıkanma sürecinden geçiyoruz ve bu da ağırlıklı olarak seçime odaklanmış bir yapıya dönüşecek yeni yılla birlikte. Yani seçimin beklenen veyahut da normal tarihi olan Haziran ortasında olacağı varsayımıyla hareket edersek yeni yılla birlikte aslında hem hükümet politikaları tamamen seçime dönük harcamacı politikaların arttığı bir yapıya dönüşecek. Şirketler açısından baktığımızda da özellikle bütçelerinde harcama kısmının ilk altı ay içerisinde, yani ilk iki çeyrekte büyük ölçüde kesilerek hazırlandığını görüyoruz. Yani bu şu demek, daha açık ifadeyle yeni yılın ilk iki çeyreğinde şirketlerde yatırım iştahı düşük olacak. Bu da ekonomide belli bir ölçüde, yani bir yönüyle mali kısımda genişleme veya para politikasında yine teşvik edici önlemler alınsa da reel ekonomi kısmında yine Mart'tan itibaren başlayan yavaşlama ve güven kaybının sanayi başta olmak üzere yeni yılın ilk iki çeyreğinde de devam edebileceğini bize gösteriyor. Tabii bu yapı yani bir taraftan parasal genişlemenin olduğu, mali genişlemenin olduğu, diğer taraftansa üretimin görece yavaşladığı bir konjonktürse enflasyondaki yüksek seyrin devam edebileceği ve özellikle çekirdek enflasyonda da mevcut seyrin daha yukarıya doğru taşınabileceği bir görünüm bize sunabilir Berfu Hanım.
Çıkış yolu nerede? Yani bu saydığımız bütün konular sanki bütün çıkış yollarının önünü kapatıyor gibi. Yani biz çıkış yolunu nerede göreceğiz o zaman? Çünkü hem dışarıda havanın bozduğu, resesyonun etkisiyle işte Avrupa'ya siparişlerin azaldığı bir dönem. Yani ihracattı güvendiğimiz dal ama o tarafta bir takım sıkıntılar olacak gibi gözüküyor. İçeride Merkez Bankası faiz indiriyor ama iş dünyası en büyük sorunum krediye erişim diyor. Yani faiz indirimlerine rağmen finansman sorunu devam ediyor. E zaten faiz inip dolar e, çıktı ve enflasyon da e, bu kadar yükseldiği için vatandaşın alım gücü de zayıf. Yani bu haliyle biz çıkış yolunu nerede, nasıl bulacağız? Ne dersiniz?
Yani hem ulusal ölçekte hem de aslında küresel ekonomide de çıkışın veya da tünelin sonundaki ışığın gelecek yıl Eylül'le birlikte mümkün olabileceği göz, gözüküyor. Çünkü işte Türkiye'deki seçimlerin Haziran'da olabileceği varsayımı üzerinden Haziran sonrasında yaz ayları da görece hafif toparlanmayla geçer ama esas itibariyle ekonominin tekrar rayına girerek yoluna devam edeceği dönem aslında iki bin yirmi üç Eylül'ü. Küresel ekonomi için de benzer senaryolar çiziliyor. Özellikle bu ilk iki çeyrekteki daralma sonrasında üçüncü çeyreğin ortasından itibaren küresel ticarette de tekrar iki bin yirmi üç yılında bir canlanma bekleniyor. Yani yakın vadede açıkçası derenin debisi oldukça yüksek, onu söyleyebiliriz. Zor bir altı ay geçireceğiz Haziran'a kadar geçen süreçte, tabii bu yıl sonrasından bahsediyorum. İçeride de tabii kredi açısından biraz daha selektif bir kredi politikası izlendiğini görüyoruz. Exim Bank kredileri açısından, yani ihracatçı açısından değerlendirdiğimizde politika faizine yakın oranlarda bir fonlama olduğunu gördük. Bunların tabii ne kadarının ihracata dönük olarak kullanıldığı, kullanılacağı ve ne kadarının da aslında bir yönüyle belki bir sızıntı olarak, yani ekonomiden dışarıya çıkan bir paraya dönüşeceği de çok önemli. Çünkü bu da bu aslında selektif politikaların etkenliğini etkileyecek bir faktör. Bunu da gözlemleyeceğimiz bir süreç olacak. Fakat genel anlamda hem küresel düzeyde bu kadar risk varken hem de içeride seçim belirsizliği devam ediyor ve buna dönük politikalarda arttığını varsaydığımızda, yani en azından Haziran'a kadar geçen dönemde çok etkin bir iyileşme veyahut da fark edilecek bir düzelme ne enflasyonda ne sanayi üretiminde beklemek gerçekçi olmaz.
Evet, Sinan Alçın hocamızla birlikteyiz. Devam edeceğiz. Bir parantez açıp bir iki ayrıntıyı izninizle sunmak isteriz. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yatırımcılara İstanbul Ticaret Odası toplantısında çağrısı ve kamu bankalarından ucuz krediyle yatırım yapın, istihdama katkıda bulunun çağrısı yeni haftaya başlarken ekonomi gündeminde öne çıkıyor. Bu arada çalışanlara verilen yemek kartı desteği uygulamasında da Cumhurbaşkanı zorunluluğun kaldırıldığını duyurdu. Çalışanlara ödenen nakdi tutarlarda vergi istisnası kapsamına girecek. Ayrıca çalışanlara yapılacak elektrik, doğalgaz ve ısınma desteğinin bin liraya kadar olan kısmı da gelir vergisinden ve sigorta prim kesintisinden e, muaf olacak. Kabine bugün toplanacak. Beştepe'de ana gündem ekonomi, özellikle enflasyon ve artan fiyatlar gündemin odağında olacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından çalışmaları tamamlanan doksan bin taşeron kamu çalışanının kadroya alınmasına ilişkin düzenlemede bu toplantıda gündeme gelebilir. Ee, yine Hazine Bakanı Nebati'nin Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Salman'la bir araya gelmiş olması gündemin e, satır başlarında öne çıkan bir başlık. TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, Mardin'de Dicle Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu tarafından düzenlenen bir etkinlikte konuştu ve refah kaybı ve enflasyon artışı sorununa işaret etti. Enflasyonun yüksek olduğu ekonomi hiçbir paydaşa, hane halkına, reel kesime, finans sektörüne fayda sağlamaz dedi. Ee, uzun vadeli plan yapmayı bırakın, kısa vadeyi tahmin etmekte zorlanıyoruz ifadelerini kullandı ve Merkez Bankası faiziyle tüm faizler arasında bağlantı kopmuş. Sık değişen regülasyonun yarattığı belirsizlik içinde bugün bankalar kredi vermekte zorlanır hale gelmiştir. Sorunu bir sonuç olan kredilerde değil, soruna sebep olan yüksek enflasyonda aramalıyız yorumunu yaptı. Ee, bu arada krediye erişimde zorluklar ve fiyat artışları nedeniyle ikinci el otomobil ve hafif ticari araç pazarında satışlar Temmuz ayından sonra Ağustos'ta da daraldı. Dünya Gazetesi'nin haberine göre Ağustos'ta ikinci el otomobil ve hafif ticari araç satışları geçen yıla göre yüzde on virgül yetmiş iki düştü, altı yüz on sekiz bin yedi yüz yirmi adette kaldı. Ve gözler bu hafta borsada olacak yine. Özellikle finansal hisselerde teminat tamamlama çağrılarını hatırlayacaksınız. Piyasa uzmanları V İ O P pay kontratları e, fiziki teslimatla oldukları için vade sonunda, yani otuz Eylül e, tarihinin bu nedenle önemli olacağına işaret ediyor. Çünkü bu tarihte bu alınan ve satılan kontratların karşılığında aracı kurumlar arasında hisse ve nakit yükümlülüklerinin yerine getirilmesi gerekecek. Geçen hafta finansal hisselerde özellikle banka tarafında yüzde onun üzerinde bir kayıp vardı, hatırlatmak gerekirse. Şimdi küresel piyasalarda da faiz artışları sonrası sert kayıplar var. E, resesyon endişelerinin başrolü oynadığını görüyoruz. Dolar endeksi Mayıs iki bin ikiden bu yana ilk defa yüz on dört buçuk puanı gördü. Euro dolar sıfır doksan beşlere kadar indi. E, sterlin dolar karşısında yüzde yedi düştü. seksen beş yılında görülen bu dip seviyelerin de altına indi. İçeride ise dolar yeni haftaya on sekiz kırk beşli seviyelerde yaklaşarak başladı. Borsa geçen haftada yüzde iki virgül seksen üç düşmüştü. Banka hisseleri dediğimiz gibi yüzde onun üzerinde kayıptaydı. Bugün veriler var. İmalatta kapasite kullanım oranı ve güven endeksleri açıklanacak. S and P'nin e, Türkiye değerlendirmesi Cuma günü yine öne çıkacak. Dış ticaret açığını bu hafta takip edeceğiz. E, dışarıda Lagarde ve Powell'ın konuşmaları, Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici güveni, dayanıklı mal siparişleri gibi veriler, büyüme verisi yine öne çıkacak. Euro bölgesinde enflasyon izleyeceğimiz veriler arasında. Borsalarda satış baskısı sürerken petrol seksen beş doların altına geldi. Altında ise bin altı yüz otuz altı dolar şu anda izlediğimiz seviye. Ee, tabii içeride gram altın dokuz yüz yetmiş iki lira, çeyrek altın bin beş yüz doksan dört lira, yarım altın üç bin yüz kırk, tam altın altı bin üç yüz elli sekiz lira. Biz Profesör Doktor Sinan Alçın'la birlikteyiz. Hocam bir iki soru var, şöyle hızlıca size yöneltmiş olalım. Eren Demir sormuş, enflasyon nasıl düşecek? Enflasyonun düşmesi için baz etkisi yeterli mi demiş.
Şimdi tabii enflasyonda baz etkisi sadece geçici, bu yıl sonunda her yıl olduğu gibi bir set hazırlandığı için on iki aylık geçen yılla karşılaştırıldığında bir hafif gerileme olabilir ama bu enflasyonun nihai olarak düşmesi sonucunu doğurmaz. Enflasyonun düşebilmesi için uzun vadede aslında bizlerin, yani hane halkının gelecekte kamunun, devletin daha doğrusu ekonomi politikası yapıcılarının para arzı gerçekleştirmeyeceğine veyahut da hazinenin borçlanma gereğine girmeyeceğine ikna olmamız lazım. Şimdi hala hazırda özellikle seçime gidilen bir süreçte bu söylediklerimin tam tersine herkes ikna olmuş durumda. Yani bir şekilde kamu daha fazla harcama yapacak, bunun için emisyona gidecek, öte yandan da hazine daha fazla borçlanabilir. Böylesi bir beklenti ortamında enflasyonun düşmesi mümkün değil. Öncelikli olarak bir dur demek gerekiyor. Yani dur demekten kasıt bir paket açıklanacak, sıkı para politikasına geçilecek, yine mali disiplinle bu desteklenecek ve bu koşulda da bu belli bir süre devam ettiğinde artık herkes şuna inanacak ki üretici de veya satın alma kararında bulunanlar da evet artık bir parasal genişleme en azından e, ekonomi yöneticileri tarafından, politika yapıcılar açısından ortaya konulmayacağı ikna olunması gerekiyor. Yoksa enflasyon kendiliğinden düşen e, bir hastalık değil, yani bir problem değil. Buna müdahale edilmesi gerekiyor. Müdahale de açıkçası seçimden önce çok olası değil. Seçim sonrasında hangi koalisyon iktidara gelirse gelsin muhtemelen ilk iş bu problemi çözmek için bir politika dizisi ortaya koymak olacak işleri, öyle gözüküyor.
Bu borsa ile ilgili de sorular çok hocam. Yani doğrudan sizin alanınız değil ama yani yakından takip ediyorsunuz. Özellikle e, borsanın mevcut durumu ekonomideki durumu yansıtıyor mu diye bir soru var. Borsada ne bekliyorsunuz bu hafta, bu teminat tamamlamalarıyla artık sorun geride kalır mı demiş bir izleyicimiz.
Tabii bu e, Türkiye'deki borsanın aslında büyüme sancıları diyebiliriz. E, çok sığ bir e, hisse senedi piyasamız var. Öte yandan sermaye piyasasının diğer araçları konusunda da özellikle finansal okuryazarlık oldukça düşük. Bu bankacılık hisselerindeki son rally ve tırnak içinde söylüyorum sonrasında gelen çakılma aslında hani borsacılık içerisinde çok anlaşılır, öngörülebilir bir hareketti. Fakat küçük yatırımcı açısından baktığımızda bunun gerçekten çok acı bir tecrübe olduğunu görüyoruz. Bu konuda bir regülasyon beklentisi var. Yani böyle böyle belki yolunu bulacak Borsa İstanbul'da. Fakat gerçekten faturası çok ağır. Bu burada eğer ihmal veyahut da özellikle bu spekülasyonu manipülasyona dönüştürme yönünde adım atanlar varsa da bununla ilgili de bir hesaplaşma gerekiyor sanırım.
Peki e, dolar için özellikle ne öngörüyorsunuz? Euro dolar paritesi de sorulmuş. Tabii paritenin durumu bizi ve ihracatı da doğrudan etkiliyor hocam. Ee, ne dersiniz? Yani e, dolar mı çok güçlü, euro mu çok zayıf? Hani bir dönem bu sorulara yanıt aradık ama şu anda çok net gözüküyor ki dolar güçlü olduğu için de paritede bir düşüş var. Devamını bekliyor musunuz?
Evet, yani özellikle yıl sonuna kadar benzer biçimde bir etki görürüz. Yani yıl sonundan kasıt da özellikle Fed'in Kasım ve Aralık aylarındaki faiz artırımlarının ne ölçüde gerçekleşeceğine bakacağız. Yani bu eğer bir puan civarı, yüz baz puan civarında olursa veya işte yüz yirmi beş baz puana kadar beklenti dahilinde e, dolar endeksindeki güçlenmede sınırlı artış biçiminde karşımıza çıkar. Ama eğer bunun üzerinde bir faiz artırımı, yani bir buçuk puanın üstünde iki, iki buçuk puan gibi bir faiz artırımı ortaya çıkarsa yeni yıla da e, bu dolar endeksindeki güçlenmenin hızlanarak arttığı bir konjonktürde gireriz. Yine ilk iki çeyrek, yani ilk altı ay iki bin yirmi üç açısından dolar endeksinde eğiliminin yukarı yönlü olduğunu bize söylüyor şimdiden. E, bu tabii hem euro açısından hem de e, pound açısından da yine diğer e, ülke e, para birimleri açısından da e, değer kaybı anlamına geliyor e, dolar karşısında. Sadece para birimleri etkilenmiyor. Tabii altını da etkileyen bir faktör. Yani dolar endeksindeki yükselme e, altın fiyatlarında da geriye doğru bir dönüş ortaya çıkarmış oluyor.
Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız e, bu sabah geri sayımda konuğumuzdu. Kendisine teşekkür edelim. Onu uğurlarken reklama gidelim, borsanın açılışına geri sayalım.
Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Küresel borsalarda sert satış baskısı var. Dünyada faiz artışlarının e, özellikle yarattığı bir satış baskısı. E, bizde de e, borsada bu hafta vade sonu nedeniyle V I O P'ta kontratların tamamlanması için kritik bir hafta yorumları vardı. E, borsa yatay, hafif de eksi de açıldı. Yeni haftada gelişmeleri e, dünyaya paralel izlemeye devam edeceğiz. Biz bu notlarla sözü devredelim. Şimdilik hoşçakalın.